Diliyorum sana. Ee, şimdi biz biraz önce Ali Can Türkoğlu ile biraz İsrail-Filistin e, savaşında gelinen son noktayı değerlendirdik, konuştuk. Özellikle A B D tarafıyla ilgili olarak elinde ne notlar var, yeni gelişmeler neler, eğer varsa bir şey onu duymak isteriz. Bir de elbette piyasanın e, ilk işlem gününe dair notların.
Evet, iyi haftalar, iyi yayınlar Didem. Önce borsa ile başlayalım. Pazartesi günü borsalar açıldıktan sonra düşüş negatif, ekside olduğunu söyleyebilirim. Bilhassa hazine getirilerinin artması ve yatırımcıların teknoloji endüstrisi devlerinin üçüncü çeyrek bilanço raporlarını beklemesiyle düştüğünü belirtebilirim. Üstüne de F E D Başkanı Powell'ın para politikasının daha da sıkılabileceğiyle ilgili açıklamaları vardı. O nedenle piyasalarda endişe devam ediyor. Şu anda Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq'ın eksileri negatifte olduğu görülüyor. Ee, tabii Çağlar da söyledi, on yıllık hazine bonosu getirisi e, şu anda e, rekor seviyeye çıkmış durumda ve e, hazine tahvil getirisinin yüzde beşi e, aşması da Wall Street için önemli bir seviye olduğunu belirtebiliriz. E, petrol devi Chevron'un hisseleri e, şirketin e, Hess e, şirketini satın alması haberiyle beraber yüzde üç düştü. Çok önemli bir haber enerji sektöründe. Chevron Hess'i elli üç milyar dolara satın alacağını açıkladı. Aynı zamanda diğer baktığımız e, şu anda borsada hareketlenmelerde Walgreens, J P Morgan'ın uptrade etmesiyle yüzde iki e, civarında artarken e, çevrimci güvenlik e, şirketi Okta bir veri ihlali nedeniyle yüzde sekiz düştü. Bu arada Apple'ın hisselerinde de düşüş var. Yüzde nokta, yüzde bir nokta beş Çin'den gelen vergi ve arazi kullanımıyla ilgili bir soruşturmayla karşı karşıya kalmasıyla beraber. Bu hafta diğer bir önemli e, haber S and P beş yüzün neredeyse yüzde otuzunu oluşturan teknoloji şirketlerinin bilanço raporlarının açıklanması. O nedenle Alphabet, Amazon, Meta, Microsoft gibi şirketlerin raporları da merakla bekleniyor. Bugün e, Beyaz Saray gündeminde Didem Bidenomics, e, Biden tarafından konuşulacak. Türkiye saatiyle yirmi bir on beşte A B D'nin ekonomik anlamda geldiği durum ve yatırımları anlatması bekleniyor. Ama ilk başta senin geldiğin soruya gelirsek İsrail konusu ana gündem maddesi. A B D'nin tam desteği devam ediyor. Başkan Biden yüz altı milyar dolarlık güvenlik paketi içinde on dört milyar doların İsrail'e verilmesi için Kongreye talep etmişti ve şu anda da askeri mühimmat olmak üzere diplomatik temaslar da Biden yönetimi tarafından devam ediyor. Bilhassa Orta Doğu'da çatışmaların sıçramaması nedeniyle bazı açıklamalar yapılıyor. Bu anlamda bir endişe var ve bilhassa da İsrail tarafına operasyonları yapma ricasının geldiği de kulisler arasında konuşuluyor. Tabii burada da petrol fiyatlarının artışı ve bu haftaki gelişecek olaylar da yakinen tabii piyasaları da etkiliyor. Ve son olarak daha çok gündemde olmasa da hükümetin kapanması, Didem, Temsilciler Meclisi Başkanı bulunamıyor. Yarın bir oylama daha var. on yedi Kasım hükümetin kapanması için son gün ve bu zamana kadar e, meclis başkanı seçilemezse Amerika'yı çok büyük sıkıntılar bekliyor gibi görünüyor Didem.
Ali Çınar, teşekkür ediyorum. Meclis başkanı bulunamıyor deyince bir an kayıp mı acaba <laughs> diye düşündüm ama birini tayin edemiyorlar.
Edemiyor, seçemiyorlar, evet.
Evet, evet. Peki, kolaylıklar diliyorum o halde ben kendilerine buradan. Ali Çınar, sana da çok teşekkür ediyorum paylaştığım bütün bu bilgiler için.